Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizlerle birlikte PlayStation'da 3.8 puan alan bu oyunu test edeceğiz. Arkadaşlarımdan hiçbiri bu oyunu oynamadı. İlk oynayan ben olacağım. Tıkladım. Evet. Abi oyundan çok korkuyorum. Lütfen psikolojim bozulmasın ya. Nasıl bu oyun acaba? Geçebiliyor muyum? Skip. Tamam, geçtim. <laughs> Ne oldu bu karakter? <laughs> Bu karakter ne? Bak ne diyor? <clears throat> Dash diyor. Tamam. Kapatıyorum. Bu ne oğlum? Abi bunları geç, ben izlemek istemiyorum hani. Yuvarlak yap. Oha. Oğlum bu karakter ne? Yuvarlak. Oğlum bu ne ya? Ne kadar saçma. Oğlum. Oyun ne ya? Ben ne oynuyorum ya? Uçabiliyor muyum? Hayır. Ama orada uçabiliyorsun göstermişti. Ya bu ne ya? Bunlar kim? Oğlum bu ne ya? Ben ne oynuyorum ya? Bela atak. Araya bak. Uf uf değil. Uf. Var mı daha? Ha? Ya tam bunu geçeyim. Ha bana vuruyorsunuz he? Ha bana vuruyorsunuz he? Siz şimdi araya yemedim mi? Oğlum çok iyi ya. Çok saçma ama eğlenceli. Adam evrimleşti. Ne diyor? Air can fly. Tamam. Tamam kardeşim. Hop. Bir dakika. Jump jump. Oha. Çok iyiymiş lan. Bu taraftan gösteriyor. Abi cidden oyun haritası bu kadar mı ya? Ya abi bu ne ya? Ben ne oynuyorum şu an? Lock on diyor. Ben buna odaklandım da nasıl vuracağım? Koş. Robota koş. Oğlum buraya yetişemiyorum ki. Sağa dönecek kesin. Havada mı vuracağım ben bunu? Oha. Abi ben ne oynuyorum şu an ya? Super Hero Landing.
Abi ben ne oynuyorum bu karakterin tipi niye böyle? Allah'ım ya Rabbim, ben ne oynuyorum ya. Abi gittik video uğruna ne indirdik ya? Bu ne ya? Ne abi bu ne? <clears throat> Abi şu an biz ne oynuyoruz ya? Abi biz ne oynuyoruz şu an ya? Arkadaşlar görüyorsunuz ya, biz ne oynuyoruz şu an ya? <laughs> Adam yok oldu. Dur bir dakika, haritaya bakacağım. Şimdi benim işlerim o değil. Benim işim haritaya bakacağım. Mesela denize girebiliyor muyuz? Denize giremiyoruz ama uçabiliyoruz. Çok saçma. Bak. Yok. Denize girmiyor, uçuyor. Bekle dur. Haritanın sınırlarını zorlayacağım. En fazla bu kadar. Abi arkadaki müzik telifli değildir inşallah ya. Kapatsam mı acaba? Kapatayım ya. Arkadaşlar teliflidir, teliflidir. Ya zaten telifli olsa zaten videonun yarısı gitmişti ya. Ama böyle çok sessiz oldu. Telifsizdir oğlum zaten oyunda telifli müzik kullanmazlar ki. Bir oyunda kaç tane dil var? Abi Japonca var ya, ben Japonca vazgeçtim. İngilizce olsun. Evet. Kontrol. Kontroller abi hayır bak son. Birazcık arttıralım ya. Tamam bu iyi ya. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere oyun çok saçma. Ya bu ne yani? Görüyorsunuz. Bak. Hadi son bir kere daha bir şeyler yapalım. Ne bu ne? <clears throat> Damn bro. Hepsini dövdüm ben. Var mı daha bana vuran? Uf. Var mı daha bana vuran? Buradan buraya doğru git diyor. Bir dakika. Burada vardır belki bir şey. Evet. Uf. Merhaba. Oğlum elimle nasıl söndüremiyorum? Ne alaka? Son mumu da yapıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Yoksa ben bugün uyuyamayacağım. Yoksa psikolojim bozulacak. Bunu yapacağım da acaba bu nerede? Bekle haritadan bakayım, şuraya doğru gidiyor. Ya arkadaşlar vallahi bu videonun devamının gelmesini istiyorsan istemeyin de. Hani yoksa günlerce psikolojim bozulup kalacak. Start.
Abi bu ne? Ben ama yalnız bu düşüyorum. Abi ben bu oyun ya bu oyun böyle ama yalnız ben bu oyunu ya şu an ben ne oynuyorum? Bana ne oynatıyorsunuz ya? Abi bu ne ya? Bu ne ya? Böyle saçma bir şey var mı ya? Ve niye alttaki rakam 8'den yukarı çıkmıyor ya? Abi sadece tek yaptığım şey uçmak mı yani? Ya arkadaşlar anlayacağınız üzere oyun çok saçma yani. <clears throat> Yani hayatınızda gördüğünüz en saçma oyun olabilir. Aa bitti. Hayır ben yapmayacağım, hayır. Oha bu ne lan? Bir dakika, masumlara vurabiliyor muyuz? Ya what the Ya arkadaşlar vallahi görüyorsunuz böyle çakma oyunlar. <laughs> Arkadaşlar çakma oyunların serisinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara devam etsin yazın ve like atın. Atmayacağınız da zaten iyi ki de atmazsınız inşallah. İyi ki de atmazsınız ne Türkçe ben ol. İnşallah atmazsınız da yoksa benim psikolojim bozulacak. Yarın gelen Marvel Spider-Man Miles Morales serisine başlayacağız. Onları da izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay.